Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl Aternos'ta bir sürümden bir sürüme oynayabileceğini göstereceğim arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz, arama kısmına Aternos yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani plugin aslında bu. E, onu söyleyeyim. Hı. Benim bir tane sunucum var arkadaşlar. İsterseniz bizim sunucumuza gelebilirsiniz. Ee, bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar tam ekran yapamıyorum maalesef. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ve e, şey kurun arkadaşlar. İlk önce yazılımı Spigot yapın. Ya bir dakika. Şunun sesini kapat. Hatta ben bilgisayarın sesini kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan e, Spigot yapıyorsunuz arkadaşlar. Spigot. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Nerede nerede? Ha, eklentiler. Eklentiler gelecek. Eklentiler bölümü gelecek. Sonra bu reklamı kapatalım. Heh. Buraya yazıyorsunuz ki arkadaşlar via ver versiyon yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın buradan ya hı, neyse çıktı. Modrinth nokta com arkadaşlar. O var. Maalesef eskiden Spigot da vardı. Herhalde kaldırmışlar onu. Burada var ama bu garip bir versiyonu. Via versiyon status. Ee, bunu yazın arkadaşlar. Bakın böyle de yazabilirsiniz. Böyle de çıkmıyor herhalde. Bakalım. Ben yok arkadaşlar. Modrinth var. Modrinth oluyor ama merak etmeyin. Modrinth'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan en baştaki sürüm indiriyorsunuz. İndirdiniz mi? Buraya yazıyorsunuz ki via backwards was. Hı. Ee, Shopkeepers ne alaka abi ya? Aternos şimdi biraz donuyor abi. Neden donuyor lan? Sil şunları. Ya backwards hocam ya. Allah Allah. Niye yazmıyor? Heh. Ya. Heh. Tıkla arat arat, aferin aferin. Arkadaşlar sonra ben donmasın diye bu via backwards şey yapıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. En son en son sürümü indiriyorsunuz ve bu ve son olarak via Rewind kaldı. Yani burada arkadaşlar. Bunu da üzerine tıklayın. En son sürümü indirin. Ee, oluyor arkadaşlar. Benim sunucuma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. bir on iki ve üstü herhalde. <laughs> Denemedim. Bakın arkadaşlar I P'miz de bu. Görebilirsiniz. Ve